Sayın vatandaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Avukat İsmail Altay, kırk dört sıra numaralıyım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş Giresun doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde e, ve Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde lisans eğitimleri yaptım. Bilgi Üniversitesi'nde Ekonomi Hukuku, Marmara Üniversitesi'nde de Sermaye Piyasası ve Borsa e, yüksek lisansı yaptım. Kadir Has Üniversitesi'nden de Spor Hukuku sertifikası aldım. Serbest avukatlığa İstanbul Barosu üyesi olarak başladım. Daha sonra banka avukatı olarak bir süre e, çalışmalar yaptım. iki bin bir yılında yaşanan ekonomik kriz sebebiyle e, bankalara el konulmaya başlamıştı. B D D K'dan teklif aldım. B D D K ve T M S F'de e, çalışmalar yaptım. Denetimsiz bankacılık sisteminin bu halka, ekonomik sisteme nasıl zarar verdiğini bizzat orada yaşadım. Serbest avukatlık hayatıma geçtiğimde de yine aynı şekilde ticaret hukuku, finans hukuku ve spor hukuku alanlarında bilirkişilik yaptım ve yapmaya devam etmekteyim. Ee, Doğuş Üniversitesi'nde ve Marmara Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık Enstitüsü'nde öğretim görevlisi olarak çalıştım. Daima eğitimci yönüm oldu. Hukuku da e, bu şekilde kullandım. Halka haklarını anlatmak konusunda Halk Hukuk Okulları projesi geliştirdim. Bu projemle Kadıköy ilçesinde, Cumhuriyet Halk Partisi Kadıköy ilçesinde Hukuk Komisyonu Başkanı oldum. Avukat arkadaşlarımla birlikte gittik, halka haklarını anlattık. Bu çalışmalarımız il tarafından takdir edildi. İstanbul İl Hukuk Komisyonu Başkan Vekilliğine getirildim. iki bin dokuz yılında. iki bin on yılına gelindiğinde maalesef Türkiye'de bir rejim değişikliğinin ayak izleri çok belirgin belli olmaya başlamıştı. Referandum yapıldı, yetmez ama evetçiler sebebiyle maalesef referandumu biz kaybettik. Rejim değişikliği artık yol almaya başlamıştı. Biz de İstanbul Barosu'na geçtik. Ümit Kocasakal'ı başkanımız yaptık. Ben de yönetim kurulu üyesi seçildim ve çalışmalara burada devam ettik. İnsan hakları, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti, demokrasi ve cumhuriyet ama numarasız Atatürk Cumhuriyeti konusunda mücadeleler verdik. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz bu mücadeleleri. Tüm toplumsal davalara gözlemci olarak girdim. Balyoz, Ergenekon, Hrant Dink, K C K, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Çağdaş Hukukçular Derneği, Şike, Çarşı, Gezi davalarının hepsinde bulundum. Gezi'de halkımızın yanında bulunduk. Onların polis devleti sebebiyle uğramış oldukları mağduriyeti gidermeye çalıştık. E, hepiniz çok iyi hatırlarsınız.
Özel yetkili mahkemelerin savunma hakkını kısıtladığı, insan haklarına müdahale ettiği dönemde bir balyoz davasında avukat arkadaşlarımız zorla dışarı çıkarılmıştı. Geri kalan arkadaşlarımız da cübbelerini bırakarak dışarı çıkmışlardı. Biz İstanbul Barosu yönetim olarak cübbelerimizi giydik, o mahkemeye gittik, o salonda hakime dedik ki adil yargılama yap. Savunma hakkını kısıtlama dedik. Biz bunları dedik ve Türkiye'de yargılandık. Fakat Avrupalılar bize insan hakları ödülü verdiler. Bu aslında ülkemiz için çok acı bir göstergeydi. Biz yargılanırken asla beraat istemedik ama beraat ettik. Hepiniz de omuz omuzaydık. Çünkü biz hukukun üstünlüğünü savunuyorduk, hukuk devletini savunuyorduk. İnsan haklarını savunuyorduk. Her taraftan hukuk üzerinden gelen baskılar hala daha devam ediyor. Başbakan bizim yaptıklarımızı daima siyasi olduğunu iddia ediyor, zamanın başbakanı. Aslında biz hep hukuk çizgisi içinde kaldık. Ve bize derdi ki cübbeni çıkar gel. Evet, ben bu dönem cübbemi çıkarttım, baro yönetimindeki görevimi bıraktım ve siyasete geldim. Sayın partilerim, benim çalışma alanlarım özellikle yatırımcı hakları ve bankacılık e, borsa sistemi üzerine olduğu için bu konuda partime katkıda bulunabilirim. Engelli hakları konusunda yoğun çalışmalarım var. Partimin projelerinin yazılmasında, yasalar yapılmasında bu konuda katkıda bulunabilirim. Bunlar benim teknik yönlerim. Ama savaşçı kişiliğimi ispat ettim. Terim kurumadan yasama organına beni yollamanızı rica ediyorum. Ben mücadeleye varım. Teşekkür ediyorum, saygılar.